Dediğiniz gibi bu tarz gecelerde hep beraber burada olmak gerçekten çok e, gurur verici bir şey. Hep beraber aynı başarıyı paylaşmış olmak ve ülkemizi uluslararası platformlarda e, göstermeye, tanıtmaya çalışırken ve bununla beraber sahada mücadele verirken o arkadaşlarımızla, diğer spor dallarıyla, tüm sporcular da burada olmak çok önemli bizim için. Ee, dediğiniz gibi Türkiye'de bu sene inanılmaz bir voleybol sevgisi arttı diyebilirim <laughs> aslında. Ee, olimpiyatlardan sonra özellikle gerçekten şu anda liglerde oynadığımız maçlarda da seyirci kapasitesinin çok e, yükseldiğini görebiliyoruz. Bu tarz şeyler tabii bizi çok mutlu ediyor. Ee, geçen senelerde bu e, seyirci kapasitesi bu kadar olmuyordu derbi maçları dışında ama şu anda her oynadığımız maçta full tribünlere karşı oynuyoruz. Tabii bu da sahada bizim daha farklı performans göstermemize yardımcı oluyor. Onların desteğini hissetmek her zaman bizim için çok önemli. Sezonumuz hala uzun bir süre var diyebilirim bit- bitmesine. Şu anda daha ortasındayız. Ee, bizim takım olarak, Eczacıbaşı olarak hedefimiz tabii ki de ligde şampiyon olmak. Ama onun dışında milli takımla da ayrıca hedeflerimiz var. Ee, tabii ki de iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunları'nda yer alıp tekrar ülkemizi olimpiyatlarda tüm dünyaya göstermek ve temsil etmek istiyoruz.